Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda bölüm beş birinci dereceden denklemlerde sayfa seksen beş seksen altıdayız. Hemen başlayalım. Denklemini sağlayan A gerçek sayısı kaçtır? Şimdi canlarım bu tip sorularda önce parantez içine bakacağız. Şu eksiği buraya dağıtacağız. Dağıtırsak burası eksi bir artı A olur. Bir tane A da burada var ve şöyle köşeli parantezim var. Peki buranın sonucu ne olur o zaman canlarım? Hemen size şuraya yapayım ben onu. Köşeli parantez içinde iki A eksi bir gelir. Peki güzel insanlar, bunun dışında bir eksi daha var. Demek ki şöyle bir şey oldu. bir eksi şöyle bir parantezim var A ve bu eksiği buraya dağıtacağım. O zaman eksi iki A artı bir olur ve şu parantezi kapatırım. Eşittir dört A artı iki A artı on şeklinde yazarım. Peki canlarım burası bir eksi şöyle olur burası. Eksi A artı bir gelir ve eksiği buraya dağıtıp gerekli işlemleri yapıp soruyu bitireceğiz. Peki bir eksiği dağıtırsan artı A gelir. Eksiği dağıtırsan eksi bir gelir. altı A artı on çıktı. Canlarım hemen şuradaki artı bir eksi biri götürdü. onu buraya attın, eksi on olarak geçti. A'yı buraya attın, eksi A olarak geçti. beş A eşittir eksi on ise A değeri kaç gelir? Eksi iki. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkı gelir. Geçtik ikinci sorumuza. A bir gerçek sayıdır. Denkleminin köklerinden biri bu kümenin elemanlarından biri olduğuna göre A kaçtır? Şimdi biz önce size şunu bir hatırlatalım. Matematikte mesela on beş bölü sıfır dediğin ifade neydi? Tabii ki bir tanımsızlıktı. Payda sıfır olduğu zaman bu ifade bir tanımsızlık yaratıyordu. Hatta sıfır bölü sıfıra da biz ne diyoruz? Tabii ki belirsiz diyoruz. Bunları bileceksiniz. Bu ikisi aynı şey değil. Şimdi biz burada mesela dördü gelip şuraya yazdığımız zaman ne yapar? on bölü sıfır yani bir tanımsızlık ortaya çıkarır. Demek ki bu denklemin kökü dört olamaz. Sonra geldin hemen ikiye baktın. ikiyi geldin şuraya yazdığın zaman. O zaman yine farkındaysanız dört bölü sıfır geldiği için yine bir tanımsızlık yaratacak. Peki sıfırı gelip buraya yazdığın zaman dikkat et, burası yine sıfır olduğu için on iki bölü sıfır matematikte tanımsızlık yarattığı için demek ki bu denklemin kökü sıfır da olamaz. iki de olamıyordu. Eksi biri de geldik şuraya yazdık. Güzel insanlar, burası bu sefer a bölü sıfır olacak. A bölü sıfır da yine tanımsız olduğu için bu denklemin kökü mecburen sadece üç kaldığı için üç olacak. O zaman yerine yazalım. A bölü üç artı bir burası dört oldu. Artı dört bölü şuraya üç yazdığın zaman üç eksi iki bir yazdık artık. Geçtik buraya on bölü hemen dört eksi üç tabii ki burası da yine bir olacak. Ve geldik en sonuncuya, buraya üç yazdığın zaman on iki bölü üç dört çıktı.
Burası A bölü dört yaptı. Artı dört eşittir on eksi dört yaptı. dördü buraya atarsan on eksi sekiz eşittir A bölü dört yapar. A bölü dört buradan iki ise aradığın A değeri kaç gelir? Tabii ki sekiz gelir. O zaman cevap D şıkkı çıktı. Geçtik üçüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıda ön yüzeyi kare şeklinde olan bir duvarın önüne, soluna, sağına konulan özdeş mavi ve özdeş gri renkli küplerin farklı konumları ve bazı uzunluklar verilmiştir. Buna göre duvarın yüksekliği kaç santimdir? Arkadaşlar ben buradaki gri küpün bir ayrıtına A dedim. Mavi küpün ayrıtına B dedim. Toplam kaç tane var burada? beş tane var. O zaman beş tane A ile yetmişin toplamı duvarın boyuna eşit. Yine aynı şekilde şuraya A'ya A dersen, buraya B'ye B dersen bir de doksan santim var. Duvarın boyunu ne yapabilirsin güzel insan? iki A artı iki B artı doksan şeklinde yazabilirsin. Ve son olarak duvarın boyunu dikkat et kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. yedi B'den tamamından seksen çıkartarak bulabilirsin. Şimdi bu üç uzunluk birbirine eşit. Gelin biz ne yapalım? Bunları ikili ikili çözmeye çalışalım ve soruyu bitirelim. O zaman beş A artı yetmiş dediğin ifade iki A artı iki B artı doksana eşit mi eşit? Atarsan karşıya üç A'dan iki B çıkarsa tabii ki ne gelecek? yirmi gelecek. Bu birinci denklemim. Şimdi geldim hemen yine aynı şekilde güzel insanlar. Burada aslında şurada bir ile üçü de kullanabiliriz. Daha az veri var. Geldik beş A artı yetmişi kime eşitledim güzel insanlar? yedi B eksi seksene eşitledim. Atarsan karşıya beş A'dan yedi B çıkarsa eksi yüz elliye eşit. Burada ise üç A eksi iki B eşittir yirmi vardı. Ben duvarın yüksekliğini bulmak istiyorum. O zaman A'yı bulalım, soruyu bitirelim. Bunu yedi ile çarpalım. Bunu ise eksi iki ile çarpıp taraf tarafa toplayalım. Burası eksi on tane A yaptı. Artı on dört tane B yaptı. Eşittir burası üç yüz çıktı. Burası da yirmi bir tane A eksi on dört tane B eşittir yüz kırk geldi. Taraf tarafa toplarsam on bir A eşittir dört yüz kırk. A buradan kaç geldi? kırk çıktı. A kırk ise o zaman bu duvarın uzunluğu beş A'dan iki yüz geldi. Bir de ona ne yapacağız? yetmiş ekleyeceğiz. Şuradaki veriye göre yapıyorum. Cevap da iki yüz yetmiş yani D şıkkı geldi. Geçtik dördüncü sorumuza. Olduğuna göre x ile y'nin çarpımı kaçtır? Şimdi güzel insanlar biz burayı y ile genişletsek, burayı da x ile genişletsek, burası y bölü y çarpı x gelecek. Burası da x bölü yine y çarpı x gelecek, eşittir bir bölü iki. Paydalar eşit olduğu için buraya geldim y çarpı x yazdım. Buraya da geldik x artı y yazdık, eşittir bir bölü ikiymiş.
Sorunun başında x ile y'nin toplamı bana üç verildi. O zaman geleceğim şuraya üç yazacağım. Yazdığım zaman üç bölü x çarpı y eşittir bir bölü iki oldu. X çarpı y buradan kaç geldi? altı geldi. Cevabım ne çıktı? C şıkkı. C şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Hemen sorumuza baktığımız zaman dikkat edelim. X eksi y a eksi iki, y eksi z a eksi beş, z eksi x a artı on. A'yı sorduğuna göre demek ki burada bu ifadeleri yok etmem lazım. Peki dikkat edelim. X eksi x artı y eksi y artı z eksi z. Yani taraf tarafa topladığın zaman körün istediği bir göz, Allah verir bize iki göz. X'ler birbirini götürdü. Z'ler birbirini götürdü. Y'ler birbirini götürdü. O zaman burada sadece koskocaman bir sıfır kaldı. Burası ise üç tane A artı on ile eksi yedinin toplamı da ne gelecek? Tabii ki üç gelecek. üçü buraya attın. Eksi üç eşittir üç A ise aradan A değeri kaç gelecek? Eksi bir gelecek. Cevap da B şıkkı olacak. Geçtik altıncı sorumuza. Aynı renkteki çubukların uzunluklarının eşit olduğu bir düzenekteki A ve B noktalarında bulunan fareler çubuklar üzerindeki sağa ya da yukarı doğru hareket edeceklerdir. A ve B noktalarındaki fareler sırasıyla yirmi dört birim, yirmi birim ilerledikten sonra C noktasındaki peynire ulaşmaktaymış. Buna göre D noktasında bulunan fare çubuklar üzerinden sağa ya da yukarıya doğru hareket ederek toplamda kaç birim giderse C noktasındaki peynire ulaşır. Şimdi güzel insanlar, bizim kırmızı çizgimiz A birim olsun, mavi çizgimiz de B birim olsun. Ben şu an buradaki B noktasındayım. Ne yaparsan yap mecburen bir, iki tane sağa gideceğim. Yani iki tane A yaptım. Sonra kaç yukarı? bir, iki, üç, dört, beş yukarı gittiğin için beş B eşittir. Neye eşitmiş? Sırasıyla demişti. A ve B, B'ninki yirmiymiş. Geldim buraya yirmi yazdım. Peki hocam sen burada şöyle ilk başta yukarı gidip sonra böyle gidip sonra böyle gidip sonra böyle gitsen yine fark etmeyecek. Nasıl gidersen git iki artı beş B'ye ulaşacaksın. Hatta bunu bilerek öyle yapalım. Şimdi ne yapacağız? Diyelim ki A'daki fare önce iki yukarı gitsin sonra düz gitsin. Ya da önce şöyle bir gelsin sonra yukarı çıksın sonra tekrar böyle gitsin sonra yukarı çıksın yine böyle gelsin. Fark etmiyor. Harfler aynı olacak. Hatta biz buna ne diyoruz? Permütasyonla kombinasyondaki en kısa yol problemlerini böyle buluyoruz zaten. Şimdi geldim hemen yukarı çıktım B, yukarı çıktım B. Yatayda A, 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 A geldim. Yani A'dan C'ye gelen dört tane A attı, iki tane de B geldi. Bu neye eşitmiş? yirmi dörde. Peki güzel insanlar, bizden ne istiyor? Buradaki D noktasındaki bu farenin C'ye giderken aldığı yol nedir? Şimdi şöyle bir yorum yapabilirsiniz. Hemen A'ları yok edebilirsiniz. Geldik eksi iki ile çarptık ve taraf tarafa topladık. Peki eksi dört A artı dört A'yı götürdüm. Eksi on B, şurada artı iki B var. Ne yapar? Eksi sekiz tane B yapar.
Eksi kırk ile artı yirmi dördün toplamı da eksi on altı. B değeri buradan kaç geldi? iki geldi. B'yi iki bulduk. B'yi iki bulduktan sonra yerine yazdık. dört A artı dört eşittir yirmi dört. dört tane A eşittir buradan yirmi. A buradan kaç geldi? beş geldi. Bunu da bulduk. Şimdi D'deki fare arkadaş ne yapıyor? Şöyle gitsin. Önce üç tane böyle gelsin. Yani A, A, A gelsin. Hemen yukarı çıksın, B olsun. üç A artı B'yi bulacağız diyor. A'sı beş ise üç çarpı beş. B'si de iki. on beş artı ikiden on yedi. Cevap D şıkkı geldi. Güzel insanlar. Geçtik yedinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Berber Ramazan'a giden Hüseyin saç tıraşı ve sakal tıraşı olup saçını yıkatıyor. Buna göre Hüseyin'in berber Ramazan'a ödemesi gereken tutar kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar saç tıraşına A diyelim, sakal tıraşına B diyelim. O zaman saç A, saç yıkamaya da C diyelim. O zaman burada saç tıraşı B geldi, saç yıkama C geldi. Şimdi güzel insanlar, bizden istenen şey berber Ramazan'a ödemesi gereken tutar nedir? Saç tıraşı ve sakal tıraşı olup bir de saçını da yıkatıyormuş. Yani buradaki bütün işlemleri yaptırıyor. A artı B artı C'yi bulmamızı istiyor. Her ifadede dikkatimi çeken iki tane A, iki tane B, iki tane C gelmesi. O zaman gelin bu ifadeyi taraf tarafa toplayalım ve soruyu bitirelim. iki tane A, iki tane B, iki tane C'nin toplamı iki yüz, üç yüz seksen, dört yüz seksen geldi mi? Geldi. O zaman ne yapacağız? İki parantezinde A artı B artı C dediğin ifade dört yüz seksen ise A artı B artı C dört yüz seksen bölü ikiden iki yüz kırk, yani B şıkkı geldi. Geçtik sekizinci sorumuza. Ercan'ın elinde yüz beş santim uzunluğunda dikdörtgen biçiminde bir demir çubuk vardır. Ercan bu demir çubuğu elde ettiği her bir parça, bakın elde ettiği her bir parça bir sonrakinden iki santim kısa olacak şekilde. Yani şimdi düşünün, bu bizim birinci parçamız. Bunun uzunluğu x ise ikinci parça nedir? X artı ikidir. Daha uzunmuş. Burada onu söylemeye çalışmış. Bak, elde ettiği her bir parça bir sonrakinden iki santim kısa. Bir sonraki parçamız bu. İlk parçamız bu. Bu bundan iki santim kısa olacakmış. Yani bizim burada ürettiğimiz birinci parça budur güzel insanlar. Buna dikkat edeceğiz. Ve iki santim kısa olacak şekilde keserek dikdörtgen biçimli parçaları ayırmış ve bu parçaları önceden hazırlamış olduğu tabana monte ederek bir kisilafon yapmıştır. Kesim işlemlerinden dolayı demir çubuğun toplam uzunluğunda bir santimlik bir kayıp oluşmuş ve elde edilen tüm parçalarda kisilafonda kullanılmıştır. Buna göre Ercan'ın elde ettiği ilk parçanın uzunluğu kaç santim olur? Şimdi arkadaşlar bakın, buradaki ilk parçamız x ise burası x artı iki, burası dört, burası altı, burası sekiz, burası on, burası on iki, burası on dört. Yani X'ten başlıyorum. Sonra x artı iki geliyor. En son kaç oldu? X artı on dört oldu mu oldu. Peki bir santimlik bir kayıp vardı. Toplam çubuk yüz beş ise o zaman burası kaç çıkacak? yüz dört gelecek. Peki kaç tane x var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane x var. Ve dikkat etmen gereken şey iki parantezinde birden kaça kadar olan sayıların toplamı var? yediye kadar olan. Bunların cevabı kaçmış? yüz dörtmüş. sekiz x artı şurası iki çarpı birden yediye kadar olan sayıların toplamı yedi çarpı sekiz bölü iki eşittir yüz dört geldi. Şunlar birbirini götürdü. Burası elli altı oldu. elli altıyı karşıya gönderirsen sekiz x eşittir buradan kırk sekiz. X eşittir kaç geldi? altı. Bana birinci parçayı sormuştu. Yani x değerini sordu. Cevap A şıkkı geldi. Geçtik bir sonraki sorumuz dokuzuncu soruya. Sorumuzu okuduğumuz zaman A eşittir beş eksi iki T, B eşittir üç artı T olduğuna göre A'nın B cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Sevenleri kavuşturacağız. Aradaki T'leri aradan çıkaracağız. Gelin burayı bir iki ile çarpalım. iki ile çarptığın zaman iki B eşittir altı artı iki T çıktı. E burada A neye eşit? O da beş eksi iki T'ye eşit. Şimdi gelin burayı taraf tarafa toplayın. Hemen ne gelecek? A artı iki B geldi. Canlarım iki T'ler birbirini götürdü. Burası on bir oldu. O zaman A dediğin ifade on bir eksi iki B gelir. Cevabında E şıkkı çıkar. Geçtik onuncu sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Burada A eksi iki D'yi sormuş. A eksi iki D'yi bulmak için nasıl bir yol izleyeceğiz? Yani bu sefer de ne yapacağız? B'leri ve C'leri yok edeceğiz. O zaman gelin şurayı bir kez eksi iki ile çarpalım. Eksi iki B gitsin. E şimdi burada eksi iki C gelecek ya. Mecburen burayı da artı iki ile çarpalım. iki C'ler gitsin ve istediğimiz şeye kavuşalım. Bak tekrardan ben burayı size detaylı göstereceğim. Korkmayın. Burada ne yazacağız? A artı iki B'yi yazacağız. Şimdi eksi iki B ile geldi buradan. Buradan da eksi iki C geldi. Şimdi burayı iki ile çarparsan artı iki C geldi. Ve buradan da eksi iki tane D geldi. Şimdi burası on dörttü. Onu yazdım. Sen burayı eksi iki ile çarparsan burası eksi on. Burayı da artı iki ile çarparsan orası da on altı. Güzel insanlar, artı iki B eksi iki B gitti. Eksi iki C artı iki C gitti. A eksi iki D kaldı. Burası da on dört ile on altının toplamı otuz. on çıkartırsan yirmi de cevap gelir. Geçtik. Son sorumuz çıkmış bir sınav sorusu olduğu için ÖSYM'nin telif haklarından dolayı sorumuzu çözemiyoruz. Bu testimiz burada bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Canlarım, seviliyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Çalışmalara devam.